Herkese merhaba. Gelin bugün sizle iyi huylu prostat büyümesinden bahsedelim. İyi huylu prostat büyümesi elli yaş sonrası erkeklerde genellikle kendini gösteren sık görülen bir sağlık problemi. İyi huylu prostat büyümesi sonrası meydana gelen idrar yollarına ve idrar kesesine baskı sonucu bir dizi şikayetler meydana gelmekte. Bu şikayetler idrar yaparken yanma, geceleri sık idrara çıkma, idrarı tam boşaltamama, idrar tazyinde azalma, idrar yaptıktan sonra damlama, hatta idrarı tam boşaltamama, bazen de ani sıkışmalarla beraber idrar kaçırma ile kendini göstermekte. Peki bir erkeğin prostatı neden büyür? Sebebi tam olarak bilinmese de bazı risk faktörleri mevcut. Bunlar erkeğin yaşlanması ve yaşlanmayla beraber değişen testosteron düzeylerinin prostatı etkilemesi, aile öyküsü ve beslenme stili. İyi huylu prostat büyümesinin tanısında detaylı öykü, fizik muayene, laboratuvar testleri ve görüntüleme yöntemleri bize yardımcı olmakta. İyi huylu prostat büyümesinin tedavisinde yaşam tarzı değişiklikleri, medikal tedaviler ve cerrahi yöntemler kullanılmaktadır. Sizin de böyle bir sağlık probleminiz varsa hiç geciktirmeden bir üroloji uzmanına başvurmanızı öneririz. Sağlıklı günler dileriz.